Yine ashab-ı kiramdan öğreniyoruz, Buhari'den ve Müslim'den hadisi şerif. Bir seferinde Resulullah'tan aleyhissalatü vesselam bir lokma ekmek isteyecek kadar zavallı hallere düşmüşler. Yok, bir dilim ekmek yok ellerinde. Gelmişler, çare ya Resulallah, çare diye dertlenmişler. Efendimiz aleyhisselam da, uzun bir kıssa bu, en sonundan nakledeyim. Buyurmuş ki, sakın umudunuzu kesmeyin. Size müjdem olsun. Allah'a yemin ederim ki fakirlik korkulacak bir şey değil sizin için. Fe vallahi mel fakra akşa aleykum. Allah'a yemin ederim sizin fakir olmanızdan korkmuyorum. Ama sizin de dünya malını rahat rahat elinize geçireceğiniz günlerden korkuyorum. Sizden önceki ümmetler de bol malla imtihan edildiler. Birbirleriyle çok kazanmak için yarıştılar. Birbirlerini mal uğruna helak ettiler. Sizin de öyle olmanızdır asıl korktuğum şey. Diyor, gaybı bilmeyen ama Allah'ın kendisine bildirdiği gaybı bize bildiren Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kardeşler, şimdi ihtiyaç gidermek için yapılacak ticaret ve alışverişin eğlenmek için yapılmasındaki fitneyi anladık mı acaba? Sadece gaz yağı, tuz ve ayakkabı almak için gaz yağı, tuz, ayakkabı. Bunlar çünkü şehirde bulunur, köyde bulunmaz. Bunları almak için sabah namazından önce yaya yollara düşüp öğle vaktine kadar kasabaya gidip oradan bir teneke gaz yağı, 5 kilo tuz, bir de çocuğuna bir lastik alıp köye dönüp yatsı namazına ancak köye yetişen insanların şimdi sokak başı kurulu olan eğlence ve alışveriş merkezlerinde hanımlarıyla, çocuklarıyla saatler, zamanları nasıl ve neden harcadıklarını, Ve bunun aslında sonradan çıkmış, dünya ticaretinin gelişmesi sayesinde ortaya çıkmış bir şey olmadığını, bu ticaret merkezlerini, bu Müslümanların 10 sene sonraki harçlıklarını bile şimdiden torunlarına borç kalacak şekilde harcayacak akılsızlığa düştüklerini o mübarek alnından terini sildiği zaman Allah Resulullah'a göstermişti zaten. Onun için ne buyurmuştu? Her ümmetin bir imtihan konusu var. Benim ümmetimin imtihan konusu da paradır buyurmuştu. Para. Para. Bu paranın adı maaş olur, tarla olur, iş yeri olur. Ucu paraya dayanan ve para elde etmek için yapılan her iş para demek. Her ümmetin bir imtihan konusu var. Benim ümmetiminki de paradır. Onun için para ile bu ümmetin imtihan edileceğini bildiğinden sallallahu aleyhi ve sellem korkmuyorum fakirlikten öleceğinizden buyurmuş. Korkulacak bir şey yok ortada. Ama paranız, malınız yüzünden helak olmanızdan korkuyorum buyurmuş.